Merhaba arkadaşlar. Yanımda Talha, Ege, Mert ve Seko var. Seko'cum hoş geldin. Diğerlerine de hoş geldiniz diyorum.
Hoş buldum.
En son Seko'yu söylediğim için <laughs> hani ona bir hoş geldin deyin dedim.
Bana demedin ya Allah Allah.
Aynen.
Ee, öyle bir incelik yapalım dedim.
Eyvallah. Hoş buldum.
Arkadaşlar, dünkü başarısız olan raidimize bugün devam edeceğiz. Bu adamlar makro online olduğu zaman bitiyoruz. Bugün offline olduklarına eminiz. Yani
Beş tane.
bir de evlerinin pikleri çok güzel yani. Yani
otuz dört elli otuz dört elli.
bayağı da güzel pikleri var şu anda. Böyle bir honi tarzında bir yer yaptık.
İnsene şeyden.
Evet. Oha, o kadarını niye aldın sen?
Hmm. Güzel yine.
Ne ihtiyacın var o kadar? <chuckles>
Ecik akıllandık diyelim yani.
Allah Allah.
Taretli maretli kendimizi savunabileceğimiz bir base yaptık. Çünkü online oluyorlar. Nasıl oluyorlarsa bir anda online oluyorlar. Yani.
Boss.
Amca aslında dün başarısız olduğumuz değil de e, girmediğimiz diyelim.
Boss şunu takım alıyorum. <unintelligible>
Çünkü fazla denemedik.
Ha, ben şeyi risk etmek istemedim. Herkes öldü. Bir Talha kaldı burada.
Aha.
Tamam mı?
Y- Yatak falan hazır değildi.
He.
Yani uzaktan doğuyorduk.
Yani dedim ki o kadar roketi hib- adamlara hibe vermeyelim diye geri çekil dedim. Çocuk çekildi yani.
Bu sefer patlatacağız işte.
Ya buranı buranın şeyi benim.
Yani.
<chuckles>
Ha deneyebilirdik açıkçası da.
Abi orada hiçbir şekilde deneyemezdik. Adam çünkü benim gözümün önüne geldi. Hani orada multisi olmasa adamın, adam beni direkt görüyordu.
Görüyordu ya.
Hani kaç kaçmasam o üstümdeki roketlerde
Çok sağlam görüyordu. Yani.
nanaydı yani orada.
Ya ben içeri girip pusup vurmak istedim ama adam her şekilde görüyordu yani.
Burada bir M iki canavarı var yanımda da.
M ikiyi iyi kaçırdım ama. Seko'nun M ikiyi.
Yani.
A- Adam aradan vurmasaydı H S atacaktım da.
Allah Allah. <chuckles>
Siz gelene kadar suru yakayım mı ben?
Yak yak başla geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa Seko abi burada bir dörtlü araba var.
<laughs>
Bunu işaretlesene abi.
Tamam git işaretle.
Daha bir haritada bir sürü raid atacak yer var.
Ya, yarın yarın.
Şöyle şuradan geçiyorum Seko abi.
Yoldan açık. Yoldan direkt yukarı çıkabiliyorum.
Hepsini bir atmasam daha mı iyi yanıyor? Evet, daha iyi yanıyor galiba.
yedi tane mi ne gidiyordu galiba?
Bismillahirrahmanirrahim. Bittikçe atacağım.
Bura mı?
Aynen. yedi mi beş mi? Öyle bir şey olması lazım. Şuradan çıktı, multiden çıkılıyor. Hı.
Arabaya koyak mı roketleri?
Eve koy.
Şey
Eve koy.
işte eve yani anla.
Hı hı. Kaç tane attın?
Dört daha.
En az iki.
Lan araba gidiyor amına.
<laughs>
He.
Bana bir teklif sallasana ya.
Gel moruk.
Bana A K lazım. Bakayım. Getirdin mi A K?
Tamam. İçeride taret yoktu değil mi?
Bir tane var.
Arabanın üstünde.
Amca buradan aynen zıplanıyor da şu odun gidince zıplayamayız muhtemelen.
Hmm, kanka merdiven atarız.
Tamam.
Arabada, evde merdivenimiz var.
Talha.
Ki buradan böyle çıkabiliriz de yani şöyle.
Evet.
Şunu, şunu görüyor musun?
Bak abi böyle.
Ha.
Gördün mü?
Tamam.
Merdivensiz çıkabiliyoruz.
Ya Sek abi ya. Allah belanı kaldırsın abi.
On. Bir şey demiyorum.
<laughs> Talha
<laughs>
Ben bir şey demedim abi.
şunu diyor.
Senin senin fesatın.
Sivri sivri ha.
Benim fesatlığım diyeceğim. Burada fesat olan
Tamam şimdi videodayım. Belki fesatlaşmayalım.
Tamam.
Nereden girelim?
Şimdi abi hızlı roket getirdik mi? Getirmedik. Büyük ihtimalle.
Hızlı roket lazım ya. Dediydik aslında da. Dur. Nereden vuruyor sizi? Talha sen koru, ben roket atayım abi.
Şimdi abi bu dingiller buraya şey atmamış bak.
Ben yani
Şuraya normalde şuraya dün şuradan girdik.
mazgal vardı aynen orada.
Ben buradan yarayım diyorum. Ne diyorsunuz?
Olabilir aslında.
Ha, kapıdan kapıdan git ara, ara, arabadan roket al abi.
Bak ben yarayım sen koru. Ne dersin?
Gel sana da getirdim ben.
Tamam. Aynen.
Gel.
Çünkü senin eğimin şu an benim mouse'tan daha iyi yani.
Aa, <laughs>
Biliyor musun?
Al abi arabadan.
Oha lan.
Mouse sıkıntısı var.
Direkt bir tane roket atar.
Tamam.
He.
altı tane de roket aldım.
T M aldım ben de. Hem T M hem roket. Mehmet abi götü kollu abi. Taret buraya abi.
Götüm sağlam. Sende var ha roket. altı tane aldım da.
Eyvallah. O ben de var atarım.
Nereye atayım canım? Söyle.
Abi pencere pencereden girelim diyorum ben.
Kırmızı.
Her türlü, her türlü çünkü kapıdan gireceğimiz aynı yani.
Tamam. Şimdi sessiz olalım. Bu tarafta adamlar var. Yani ayak sesini duyalım.
Dün normalde şurada kapı vardı Mehmet abi, sağ tarafta bak.
Hmm.
Adamlar orayı sihir atmış.
Bana yatak verdin değil mi? Hızlı yatak.
Vallahi benim yatağım yok ha burada.
Yatak atın, atmayın mı?
Hmm, açıldı.
Atma. Ben gidiyorum.
Şimdi Mehmet abi götü sağlam al abi şöyle.
Tareti görüyorum. Hızlı ama hızlı roket lazım şart. Dalya. İki tarafta da taret var abi.
Kaçsana normal roket alayım.
yirmi tane falan alman lazım. Bu evde bayağı taret çıkar.
Ha.
Tamam ben şimdilik bir üstümü boşaltıyorum, ne olur ne olmaz.
Buraya bekle.
Daha bu araba patlar, bunu tamir edin.
Bir de online olacaklar mı bakalım bugün. Online oluyorsa Bil ki uygulama var bunlarda, online oluyorlar.
Abi şimdi mevzuat taret bana nişan alıyor ama Mehmet abi bir baksana ya. Vuruyor mu?
Hmm, mermi yok.
Ha vurmuyor la. Ha selam canım.
Değil mi?
Ha, bu taraftakinin mermisi var ama.
Bunker bu.
Ha, o demek ki oraya girmeyeceksin abi.
Aynen. Tamam, bunun mermisi yok. Ama soldakinin var.
Ya,
Sola gitmeyeceğiniz haberiniz olsun. Kale o taraftakinin var canım mermisi.
Kimin yatağı, kimin yatağı yok?
abi Mehmet abi.
Ulan.
Bunu,
Baksana acil.
Benim yok.
bunu öp.
Şeyin yok. M P beşin yok.
Talanım yok.
Evet.
Hı hı.
Otomatik şey yapmış lan.
Beni, benimle
Tamam attım.
Mehmet abi biz bunu öpe öpe kıracağız abi.
Oy burada varmış.
Tamam. O tarafta var dedim ya oğlum, solda.
Var var. Hı, solda zaten.
Hala mermisi bitmez ki abi onun.
Aslında bir sıkıntı.
Bunlar az koyuyor abi.
Bir stek mermi alabiliyor zaten.
Bana
Fazla alamıyor da.
Baga sokun yüz yirmi
bana
Abi, <laughs> niye durmadan
sekizinde sıksın aga.
o- ba- bana şırınga lazım.
dur kaldırıyorum.
Ben sokarım.
Ne şırınga lazım?
Şırınga abi bildiğin şırınga ne?
Orada bir sandık dolusu şırınga var.
Aa. Ağzıma tükürdü.
<laughs>
Ege sen dışarıya koru abim.
Sef abi bir, ev,
Dışarı bakıyorum.
bir evden ş- şırınga alaydınız ya.
Geç geç, içeride bir şey yok.
Oğlum bu vuruyor her halükarda. Baka girmiyor, ben sana diyeyim. Olalardı şimdi online olurlardı ya. O yüzden biraz rahatım şu an.
Abi bununki de bitti la.
Bitti mi?
Bitti.
Güzel. C dört
Abi bizim
Bu kadar.
getiriyorum Talya, on tane.
aman korktum lan.
on tane C dört getiriyorum.
Abi şimdi biraz da P M al abi.
Yem var mı arabada?
Var var.
Bakayım.
Bir de <laughs> abi şırınga getirin ne olur.
Arabada şırınga yok ya.
Bir, bir buçuk şırınga mı?
Dur ben getireyim.
Ha, varmış varmış, tamam aldım.
Ben getireyim.
Koydum bir dünya koydum arabaya.
Amanım sizi yanımda hissettim biliyor musun? Mert bir ocağa git de bak diyecektim bir an. Amına koyayım.
<laughs> Nerede çıkmıştı dün keseler?
<laughs> Allah Allah.
Fırınların yanında mı?
Al tamam. Fırınların yanındaydı kanka.
Yarın Mehmet abi o da olur senin abi.
İnşallah. Kardeş gibi gezeriz. Nereden gireyim yavrum?
Abi abi P M at.
Ben P M'e dur boşaltayım. Ah.
Şey yaptım ben, ımınımı kaldım.
Tamam.
Şimdi abi burada kapı var. Sen biliyorsun kapıdan mı girek, bacadan mı girek?
Nerede kapı var?
Ha burada.
Ha burada.
At C dördü buradan girek abi ya.
Kapıdan
Hayır kapıdan girek istiyorsanız.
iki C dört sonra P M.
Evet. Evet.
Ben geldim.
Kayıtta mıyım? İnşallah kayıttayım, kayıttayım. Geç tane ya.
Dur. Ee,
Metal abi bu. Geç.
buna roket lazım.
Atıyorum abi.
At. Ama Mert de orada durma. P M'le abim.
Bakın gitmiş. Dur doldurayım.
P M'le. Dur ben önden yavaşça gireyim.
Tamam buraya at. Aa bu piçe ben sıkacağım abi.
Bakayım sık amına koyayım. Amına kodumun oğlu seni. C C'sini al.
İyi.
De bunun main'i nere?
Evet.
Ya main'i burada. Loot odası nere?
Bence yukarıda mı? Yukarıda bence.
Oo. Mehmet abi gel buraya.
Dur. Çekil bakayım Mert.
Hı.
Çok merak.
İyi çıktı salaktan.
Ege gel içeriden şey yap gel.
Üf, full H Q var. Bunu al git Mert. Arabaya götür.
Ne bu?
Şu ti- şeyi al abi.
Keseyi keseyi. Keseyi boşalt.
Keseyi al.
Seti de al. Alabiliyorsan.
Ee, alamıyorum. Al şunları.
Şimdi moruk.
Şimdi Talya bunun tavanı ne?
Nereden?
Metal mi? Tavanı yaralım mı?
H Q. H Q. H Q.
Tavan metalle tavan.
Allah şunları.
Hani? İçeriği mi diyorsun?
Baksana bura. Ee?
Heh.
İçeriği buranın üstü fake yalnız abi.
Fake mi, emin misin?
He, şunlar bak duvar izi.
Hmm. Nerede bu götün?
Yarak diyorsun yarak. Sıkıntı yok benim için.
Aa burayı bulmuş olabilir mi?
Evet, fake'miş. O zaman bunun loot odası nere?
Şimdi,
Yani şimdi yandan yardık ama.
abi şimdi bunun loot odası.
Bana kalırsa sekiz C dörde atayım buradan tavandan yarayım gireyim. Ne diyorsun?
Abi sekiz C dört oradan atmaya bakacaksan. Aa şuraya <laughs> sekiz C dört yerine şuraya at bir iki C dört.
Nereye atayım?
Gerçi orada iki.
bin beş yüz canı var.
Dur bakayım. Aa bak. Orayı yardık mı direktman şeydeyiz abi. Ee, yukarı çıkıştayız.
Neyinde miyiz?
Aynen yukarı çıkıştayız.
Şurayı yarayım bak. Şuranın canı az.
He dokuz yüz canlı olan
Hı?
dokuz yüz canlı olanı at iki C dört. üç C dört at ya.
Aa, kaç.
Tamam yeter. Bakacağız.
Hmm.
<laughs> Göreceğiz.
Bekleyin iki saniye bir ocağa gidip geleyim. Gittim baktım.
Ne bileyim.
P M P M.
Ne oldu Talya? Açıldı mı? Merdiven getirin.
Hiç gerek yok ben ben de.
Merdiven bende var. Nereye koyayım?
Bir bakalım gene. Mehmet abi.
Hı.
Ananı.
Atayım üç C dört.
Bura Open Core'a mı gidiyor? Öyle bir şey oluyor galiba.
At abi.
Şu aradan bir şey görükmüyor mu?
Ama dur.
İki buraya atayım, iki yukarı atayım.
Tamam. Ha,
Dur önce iki yukarı atayım.
Oyunun geldi.
Bekle. Şu bir. Şu iki. Şu bir. Şu iki. Gitmeyin. P M'li abim. Oraya şey atman lazım, merdiven.
halledelim. on yedi canı kaldı.
At bakalım. Taretleri kapattım. Bir C dördüm var. Yukarıyı da P M'le.
Tamam. Aman abi.
Ağzıma sıçtım. <laughs> Hmm.
Bak sonra kestaneyi çizdirin bana şey yapma yani.
Hmm, dur bakayım.
Dur abi bekle.
Ne çıktı?
Metal kapı ya.
Tamam. Hiç yemeğiniz yok mu la?
Bana taretleri açmasınlar.
Ölüp duruyor.
O.
Yok.
Oo, metaller var. Yatakları var piçlerin.
Tamam, open core bunun, open core bunun altı abi zaten.
Hmm.
Şuradan bakıyorsun anlıyorsun. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Bunun altıysa nereden gireceğiz?
Biri benimle gelsin abi. Sen gel abi benimle. C dördün var mı?
Tamam. İticik var.
Ha, bir tane şuraya at abi H Q kapıya.
<laughs> Aha, open core görüyorum lan.
Aynen. Yatakları kırabilecek olan varsa.
Ben kıracağım.
Oha! Beyler.
Çekil abi.
Hmm.
Sandıkta düzünen her şey, pardon.
Birine, birine vurdum ama
Bana bana.
Amca.
Ufak yolu bana geçir.
Alo.
He söyle.
Ee, kesede baya bir yakıt gömmüşler buraya.
Güzel. Çekişleyin kanka.
Bakacağım mı? Göstereceğim mi yoksa alayım mı?
Sen al.
otuz P M var, yeter mi buna?
At bakayım bir. Yetmez.
Bir, sadece otuz P M var. Bir roket atayım ya.
Aldım ben.
Dayı.
Bismillah. Ah. Tamam abi gel.
Kimse çekmiyor abim bir şey. Sadece bakıyoruz.
Çekmiyorum abi, sadece bakıyorum.
Keseleri çekiyor mu? Onu söyleyeyim.
Tam yakıt al oradan dışarıdan keseleri.
Buna bakarsın.
Şırınga buldum, yiyecek buldum.
Gel abi.
Gelin biraz yiyecek yiyin şuradan. Hmm.
Am Ammo'da P M M var abi. Oo, bunlarda da iki kasa A K.
Hmm, O sülfür çıktı. Çekmiyorum bakarsınız diye.
Ana. Aa, iyiymiş.
Yani, roket var burada.
Bunlar
Bir tane.
alayım ben onu.
Al onu.
P M baktın değil mi şuraya?
O full H Q dolu burası. Bir kasa.
Bak şuraya baktın değil mi abi?
Nereye?
Nereye mi? Bakayım. Ne var onda?
Baktın mı?
Ha, onu biliyorum. Şu altlara bakmadım dur. Bakayım. Kömür mömür. Tamam. Hala burada da roket var. Bundan.
Aldım. Alalım.
P M var alt sandıkta. Full A K dolu bura. Taret maret dolu, P M dolu.
Parmaklarım
Bir de buraya bakacağım. Flashgo, metal. Sülfürlere yeter yani. Komponentü çok güzel. Burada var deliciler, gel.
Oy, set aldım.
İçeride. Setler var aynen. Ben sülfürleri çekiyorum, arabaya koyacağım.
Bu arada bir şey diyeyim mi? O alttaki pencerelerin oradan gireydik daha az maliyete girermişiz.
Aynen.
Neyse.
Fırınların arkasına koymuş bu arada.
Roket bol moruk.
<clears throat>
Tek motivasyonumuz da bu.
Köm kömür bayağı çıktı ya.
Peki ne yapıyorsun? Gelsene içeri.
Etrafa bakıyorum ya.
Ya taret maret var, gel boş ver, içeriden bakarsın.
Evet bakıyorum.
Gel dayı gel.
E şunu kırsaydınız. <laughs> yetmiş sekiz canı vermişler.
Hmm, yani.
Şunu kırsın.
Durun moruk, moruk bek.
Hmm, gayet güzel A K çıktı burada ya.
Tamam tamam.
Ben, ben, ben sana odundan yap yapacağım orayı.
Gayet güzel taretler.
Tamam.
Daha bunların başka loot odası yoktur diye düşünüyorum.
Bana şunu kırsanız. <laughs>
Güzel de boru çıktı.
Ne?
Yani.
Geç moruk geç. Ha.
Zaten yetmiş sekiz canı varmış. Şunu kırsanız. Ya öyle. yetmiş sekiz canı varmış. Kırsaydım merdiven koyardım.
Bir kasa eşku çıktı ha beyler.
Bir kasa H Q mu çıktı?
Evet.
Ay ben yerim onları. Hı.
Vallahi mı?
A K O A iki kasa M dört. <laughs>
A K M A K almanıza gerek yok ya. Alalım mı?
Yo, ata,
Alacağım. Alacağım. Hepsini alacağım.
al, alacağımızı alalım. <laughs> Almayacağımızı.
Kömürleri alalım bence. Kömür önemli. Evde sülfür var. Kömür yoktu bildiğim kadarıyla. Setler var yani.
Var.
A K alıyorsanız böyle sağlam canlıları seçiyorum.
Baş.
Gerçi
Komponenta bak. Metal dolu la.
A K A K'dir yani.
Eşki var daha burada. Hem de yarım kasa.
Diyorum ya, var diyorum ya işte.
Yakıt var. Kumaş yok derdi işte kumaş.
L doksan altı buldum. Bolt var. Boltları alalım. Güzel. Full canlı A K'leri çekiyorum.
Orada malzemesi var mıdır bu manyakların?
Şırıngalara, yemeklere bakın.
Güzel yemeği boy bayağı var. Daha fazla yukarıya da çıkabiliriz ha.
Burada ne var acaba?
Ana base'e bile taşımaya gerek yok çoğu şey ya. Bu base'e taşısak yeter.
Aslında atabiliriz yere.
Hadi bakın şeye.
Buranın vibe şeyine bakılıyorsa bir bakın ya.
Perşembe günü atılıyor.
T C'yi aldınız mı?
T C aldık. Sen al almadın mı sen T C?
Bugün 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 çarşamba, yarın akşam atılacak bak.
Ay, yarın akşam atılacaksa oynarız daha ya. Bir tur daha. Gene sabah otuz kişi falan vardı yani.
Biz şu gömüleri bulalım.
Yani H Q'yu alın bence. H Q'dan atarız base'i.
Şey diyeceğim. Biz şu göm-, gömüleri bulalım ya.
Raid base'ine yaparız.
Gömülere bakmak lazım aynen.
Aynen.
Bunların roketleri vardır. Ha, neyle bakabiliriz?
Şurada gömü olsun.
Şey, molotof atacaksın abi. Yanıcı şey de çıkıyor diyorlar. Doğru mu yalan mı bilmiyorum da.
Kaybedebilir de. Öyle bir sıkıntısı da var.
Kaybetmez. İtem düşer içinden.
Tamam.
Öyle olmuyor mu? Ben, ben molotof basıyorum şu anda.
Ha, her yeri doldurmuşlar. Şunu yok.
Ay benim demir topum gelmiş.
Aşkı şu hesap atsana bana.
Bir dakika.
Bunu alayım ben.
Piçlerin base'i.
Hı, girdik girdik.
Ne çıktı abi?
Video çekiyorum Mehmet abi. Götün başına ayrı oynamaz.
Güzel video çektim.
Ne çıkmadı ki?
Hı.
Her şey var.
Roket maket çıktı mı?
Ya fazla değil. Bir iki tane.
O zaman gömdü onlar orada bir yere ya. Multilerin içine bile gömmüş olabilirler.
Hı.
Bakacağız şimdi.
Hı.
Alacağız.
Boz şu hesap atsana diyorum bana.
Atacağım oğlum, bir dakika bekle la.
Ha, duymam ki abi.
Hı.
Bir de ben geleyim.
Hı.
Oksi kimdi la?
Buralara gömmemişler. Gömselerdi çıkardı değil mi molotofa?
Şuradan çıktı molot. Ee, yakıt çıktı şuradan. Şunun yok, burası değil. Ö- öbür tarafın arkasına yakıt çıktı.
Hı, bakayım.
Şuradan yakıt çıktı bana. Bir sürü hem de.
Hı. Bakayım.
Fitil, fitil deniyorum şu an ama.
Demir sen bana özelden ne yazdın lan?
Çekiç de var aslında.
Demir.
Ne yazdırayım ki bilmiyorum ki. WhatsApp'tan mı?
Yok la.
Ne yazmış ki bakayım?
Ne dedim?
Molotofla çıkmadı yani buralardan.
Ha.
Evet
Alıyorum da bir yerime.
Aa.
arkadaşlar, güzel bir raid attık. Bu hilecilerin eve girdik.
Dünkü raid'le alakalı ya.
Yani güzel de loot çıktı açıkçası. Biz bunu taşırız. Eğer gömü çıkarsa videonun sonuna eklerim. Eğer çıkmasa da video burada bitmiştir. Herkes beğenisini, yorumunu atarsa teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Kaçıyorum.
Roket buldum.
Nerede?
üç üç altı. Dışarıda gelir misin?
Dur. Dedim ya bunların gömüleri var diye ama. <laughs>
Gömmeden durmaz amca. Yani o kadar malzeme var. Dün o kadar raid atıyorlardı.
Ey, iyi, iyi.
Hepsini bitirememişlerdi.
Daha vardır belki etrafta da. Yeter bence. Aramaya gerek yok. Güzel.
Kaç sefer gelmeye çalıştılar ya bize bir de.
Aynen kankam. Arkadaşlar <laughs> varmış. Bir yarım saat aradık ama sonunda bulduk.